Merhaba arkadaşlar, Kültür Şoku kanalına hoş geldiniz. Ben Giray Kayan ve bugün sizlere oyunlarla alakalı büyük ihtimalle hiç duymadığınız, arkadaşlarınızla konuşurken sizi havalı gösterecek 10 ilginç bilgi vereceğim. O zaman hiç bekletmiyorum ve hemen başlıyorum. 1 numara. Pokemon Red ve Blue oyunlarında bulunan 3 efsanevi kuşu biliyorsunuzdur. Evet, Articuno, Zapdos ve Moltres'ten bahsediyorum. Bu Pokemon'ların İspanyolca'da 1, 2, 3 anlamına geldiğini biliyor muydunuz? Evet, uno, dos, tres yani Articuno, Zapdos, Moltres. 2 numara. Güney Kore kültürüne gerek e-spor olsun, gerek dizileri, gerekse K-pop olsun artık aşinayız. Fakat oyunlarda bu kadar başarılı olmalarına rağmen Kore'de Cinderella Kanunu denilen bir kanun var. Bu kanun 16 yaşından küçük oyuncuların gece yarısından sonra online oyun oynamasını yasaklıyor. 3 numara. Guitar Hero serisini çoğumuz biliriz ve o notalara bastığınızda eminim ki kendinizi rock yıldızı gibi hissetmişsinizdir. Ünlü rock grubu Aerosmith adına yapılan Guitar Hero Aerosmith oyunu o kadar kâr etti ki Aerosmith grubunun bu oyundan kazandığı para sattığı bütün albümlerden kazandığı paradan daha fazlaydı. 4 numara. Pokemon'un yaratıcısı Satoshi Tajiri çocukken tırtılları yakalayıp kelebeğe dönüşmelerini izliyormuş. Evet, tahmin ettiğiniz gibi Pokemon serisi bu fikirle ortaya çıktı. Caterpie'yi hepiniz hatırlıyorsunuzdur. 5 numara. SNES için çıkarılan Super Mario World oyununu programlamak tam olarak 29.000 saat sürmüş. İyi tarafından bakılırsa 17 milyon kopya satarak kendi jenerasyonunun en çok satan oyunu oldu. Biliyoruz, siz de prensesi kurtarmak için çabaladınız ve kurtardınız da. 6 numara. Microsoft Xbox konsolunu isimlendirirken DirectX grafik teknolojisinden yola çıktı. Hatta konsolun ismini Direct Xbox olacak olarak düşünmüşler. Sonra bu ismin uzun olduğuna karar vermişler. Bence de doğru bir karar olmuş. Söylerken bile zorlandım. 7 numara. Apple kurucularından Steve Wozniak büyük bir Tetris fanıydı. Yaptığı skorları sürekli Nintendo sistemine gönderip duruyordu. O kadar fazla skor gönderiyordu ki artık Nintendo skorları yayınlamayı bıraktı. O da ismini Evet Kayinzov olarak gönderdi. Steve Wozniak isminin tersten yazılmış hali. Zeki adamın hali de bir başka oluyor, evet.
8 numara. Pac-Man'in yaratıcısı Toru Iwatani kadınların ilgisini çekecek bir oyun yapma peşindeydi. O nedenle Pac-Man sürekli bir şeyler yiyordu. Nedendir bilinmez Toru abimiz kadınların sürekli bir şeyler yeme fikrini seveceğini düşünmüş. Bence biraz garip. 9 numara. Ünlü Donkey Kong oyunu ismini yapımcısı Miyamoto'nun Donkey kelimesinin İngilizce'de aptal anlamına geldiğini düşünüyormuş. Aslında oyunun isminin Aptal Kong olmasını istemiş. 10 numara. Twitch'in en popüler yayıncısı olan Ninja şu anda 3 milyondan fazla takipçiye ve 100 binden fazla aboneye sahip. Takipçileri, reklamlar ve YouTube sayesinde Ninja şu anda ayda 500 bin dolardan fazla kazanıyor. Vay be! Acaba bizden de bir Ninja olur muydu ki?
Yeah.
Oyun dünyası hakkındaki bilgilerin şimdilik sonuna geldik. Bu bilgilerden hangisi sizi en çok şaşırttı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Eğer videomuzu sevdiyseniz beğenmeyi, daha çok içeriğimiz için ise abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Love. Bye bye happiness. Hello loneliness. I think I'm gonna cry. Bye bye love.